Hazreti Muhammed'in evlatlık oğlunun adı nedir?
Ay vallahi biliyordum, unuttum <laughs> şu anda. Ki neydi kız ismi? Vallahi biliyordum.
Başka sorayım o zaman.
Dini konularda sorma.
Neden dini konularda sormayayım abla?
Sorma, benim pek ilgi, benim abimle ablam aşırı dinci, ben de nefret ediyorum.
Neden abla?
Ay sevmiyorum. O günah, o ayıp. Yok, istemiyorum.
Hazreti Muhammed'in evlatlık oğlunun adı nedir?
Yok. Bilmiyorum.
Hazreti Muhammed'in evlatlık oğlunun adı nedir?
Muhammed Aleyhisselam. Öyle değil mi?
Oğlunun adı nedir?
Muhammed.
Evladı var ya, evlatlık ediniyor. Onun ismi nedir?
İsa.
Yok.
<laughs> Bilmedim.
Hazreti Muhammed'in evlatlık oğlunun adı nedir?
Evlatlık. Onu hatırlayamayacağım.
Hazreti Muhammed'in evlatlık oğlunun adı nedir?
Evlatlık oğlu. Ee, Hazreti Ali mi abi?
Yok.
Kimdi abi? Başka soru sor abi. Vallahi bilmediğim yerden geldim.
Hazreti Muhammed'in evlatlık oğlunun adı nedir?
Hazreti Muhammed'in evlatlık oğlu.
Aynen.
Hazreti Ali.
Hazreti Kasım. Yok.
Hasan.
Hüseyin, Ömer.
Tamam, bilemedik.
Hazreti Muhammed'in evlatlık oğlunun adı nedir?
Ee, dur vallahi biliyordum. Ben ben sabah da Kur'an okudum. Hazreti Ebubekir değil mi abi?
Hayır. O, ondan on yaşlarındaydı.
Hazreti Musa da değil. O şeyin Aynen.
O peygamber zaten. O yıllar önce yaşamış.
Oğlum neydi ya? Nasıl unuttum ben?
Sen biliyor musun?
Yok abi.
Vallahi billahi.